Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç buçuk numara şiş kullanacağım. Alize'nin bebeğini kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişlerimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı beş ve beşin katları. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi iki şiş üzerine çıkarıyorum ki alt kısmı toplama yapmasın. Ajurlu bir model. Yani salaş bir model. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Evet, ben şöyle ilmeklerimi tamamladım. Toplamda on beş ilmekten anlatım yapacağım size. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Şöyle şişimin birini çıkarıyorum. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım. Bence lastiğe de gerek yok. Modelin önü de arkası da aynı. Şöyle kenar ilmeğini de örüyorum ilk sıra olduğu için. bir, iki, üç ilmek düz örüyorum. Ön yüzdeyiz. Ön yüzdeyiz ama dediğim gibi modelimin önü de arkası da aynı şekilde. Yani önde ne yapacaksak arka yüzde de aynı şeyi yapacağız. Burada üç ilmek düz ördükten sonra bir artırma yapıyorum. Sıradaki iki ilmeğimin ikisini birlikte ters örüyorum ve çıkarıyorum. İpimi arkaya aldım. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Bir arttırma yaptım. Sıradaki iki ilmeğimi ters örerek bir ilmeğe düşürüyorum. İpimi arkaya aldım. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğini de düz ördüm. Evet, modelimizi kurduk.
Modelimin arka yüzündeyim. İpimi arkaya aldım. bir, iki, üç ilmek düz olarak ördüm. Burada bir artırma yapıyorum tekrar. Yine bakın bu ilmeğimle arkasındaki ajurlu ilmeği ikisini birlikte ters örüyorum ve bir ilmeğe düşürüyorum. İpimi arkaya aldım. bir, iki, üç ilmek düz örüyorum. Burada yine bir arttırma yapıyorum. Yine bakın düz görünen ilmeğimle arkasındaki ajurlu ilmeği ikisini birlikte ters olarak örüyorum ve çıkarıyorum. İpimi arkaya aldım. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Kenar ilmeğini ters ördüm. Dediğim gibi model hep bu e, sıraların tekrarıyla oluşuyor. Tabii ki şu anda anlaşılmıyor model. İlerledikçe kendini gösterecek. Onun için devam edelim modelimize. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki, üç ilmek düz olarak ördüm. Burada yine bir arttırma yapıyorum. Bakın sıradaki ilmeğimle arkasındaki ajurlu ilmeği ikisini birlikte ters ördüm. Bir ilmeğe düşürdüm. İpimi arkaya aldım. bir, iki, üç ilmek düz olarak ördüm. Tekrar burada bir arttırma yaptım. Yine bakın sıradaki iki ilmeğimin ikisini birlikte ters ördüm. Bir ilmeğe düşürdüm. İpimi arkaya aldım. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğini de düz ördüm. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya alarak yine bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Bir arttırma yaptım. Yine düz görünen ve yanındaki ajurlu ilmek ikisini birlikte ters örüyorum. Bir ilmeğe düşürüyorum. Modelimizin yapım aşaması gördüğünüz gibi oldukça kolay. Yani örgüye başlayanların da yapabileceği bir model. Tekrar arttırmamı yaptım. İki ilmeğimin ikisini birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürdüm. İpimi arkaya aldım. bir, iki, üç ilmek düz ördüm.
Şöyle kenar ilmeğini de ters olarak ördüm. Model yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Bir kez daha kuralım modelimizi. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra yine bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Şöyle arttırmamı yaptım. Yine bakın düz ilmekle yanındaki ajurlu ilmek ikisini birlikte ters örüyorum ve bir ilmeğe düşürüyorum. İpimi arkaya aldım. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Daha doğrusu bir doladım ve yine bu sıradaki iki ilmeğimin ikisini birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürdüm. İpimi arkaya aldım. bir, iki, üç ilmek düz, kenar ilmeğini de düz olarak ördüm. Modelimiz ortaya çıkmaya başladı zaten. Kenar ilmeğimi örmeden aldım, ipimi arkaya aldım. bir, iki, üç ilmek düz ördüm, bir arttırdım. Yine bu iki ilmeğimin ikisini birlikte ters ördüm, bir ilmeğe düşürdüm. İpimi arkaya aldım. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırma yaptım. Sıradaki iki ilmeğimi yine ikisini birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürdüm. İpimi arkaya aldım. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğimi ters ördüm. Evet. Bakın şöyle göstereyim size. Model ortaya çıktı, artık daha fazla devam etmeyeceğim. Modelimiz bundan ibaret. Yapım aşaması oldukça kolay gördüğünüz gibi. Modeli ben kamera arkasında büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereyim size. Evet, bu da kamera arkasında denemiş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde. Çok şık bir model. Bence bu renge de çok yakıştı. Eğer yapacağınız işin daha salaş olmasını istiyorsanız şiş numaranızı daha kalın tutabilirsiniz. Ben üç buçuk numara şiş kullandım. Burada da alt kısmına lastik geçmedim. Yine aynı şekilde başladım alt kısmını. Modelin arka yüzü de bu şekilde. Yani hem ön yüzünü hem de arka yüzünü kullanabilirsiniz bu modelin. Şimdi bu modelden ne yapabilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size.
Bu modelden çok güzel etol şal olur. Tabii ki eğer etol şal yapacaksanız daha kalın şişlerle örmeniz gerekecek. Bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Yine çocuk yeleklerinde kullanabilirsiniz. Elbiselerin etek yapımında kullanabilirsiniz, çocuk elbiselerinde. Anne yeleklerinde birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de çok şık bir model oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.